Görme engelli olarak Almanya'da alışverişe gidiyoruz.
So, wir gehen mal hier kurz verkaufen.
Küçük bir su almak istiyorum arkadaşlar. Benim elimde bastonum var ve burada markete giriyorum.
Sorry. No, Dann schauen wir mal.
Markette biraz sağ tarafa gidiyorum. Ondan sonra sola doğru dönüyorum.
So, wir nutzen die 2% Sehkraft heute.
Çünkü ben gideceğim yeri biliyorum. Niye? Çünkü bu marketi tanıyorum.
Schauen wir mal, wie das so ist mit dem SMR, mit dieser Doppelaufnahmefunktion.
Yeni marketlere gidersem tabii bu konuda biraz sorun olabilir. Mesela nerede ne var, nerede ne yok onları tam bilmediğim için. Mesela direktmen başta kasaya gidip insanlara yardım olarak edebilir miler diye sorabilirim.
So. Ich weiß noch gar nicht,
Veyahut da kendi başıma gezerim. Sağa sola giderim. Yüzdeki gördüğüm için belki onu veyahut da bunu bulabilirim.
Dankeschön.
Bulamazsam da mesela markette olan insanlara kusura bakmayın, uykum geldi.
Genau. 2% Sehbereich, aber auch nicht immer. Und jetzt gehen wir mal weiter.
Sorabilirim tabii ki. Ve ondan sonra devam gidebilirim. Ve burada sonda doğru sol tarafa dönmem lazım.
So, hier geht es
Burada bir şey var yerde, ne olduğunu açıkçası bilmiyorum.
Was ist das?
Burada biraz daha devam, biraz sağ tarafa, yine biraz sol tarafa. Ve tabii ki görmeden hariç ben zaten etrafımı duyabiliyorum. Mesela buzdolabı seslerini duyabiliyorsun veyahut da kokuyabiliyorsun, hissedebiliyorsun. Mesela elma yerine mi geldiniz, pazar bölümüne mi?
Okay,
Yani işte öyle değişik şeyler var. Tabii ki böyle içecekleri kokuyamıyorsun, hissedemiyorsun ama orada işte duyabiliyorsun.
Oder?
Çünkü buzdolaplar ses yapıyor. Biraz elimle hissediyorum.
Da hinten ist nichts.
Burada olduğunu biliyorum.
Aber da unten.
Burada bir şey yokmuş. Bunu aldım, bitti.
Ich hab's geschafft.